Merhaba. Bugün elimizdeki kaynakları kullanarak Verasity yani VRA projesine biraz daha yakından bakacağız sizinle. İddiaları oldukça büyük. Online video dünyasını blockchain'le dönüştürmek istiyorlar. Fakat bize gelen kaynaklar arasında VRA'nın yatırım potansiyelini sorgulayan biraz daha eleştirel analizler de bulunuyor. Bu incelemedeki amacımız aslında şu: Verasity ne vaat ediyor, teknolojisi ne, bir de bu sorgulamaların arkasında ne var? Bunları sizin için netleştirmek istiyoruz.
Evet, ele aldıkları sorunlar, yani reklam sahtekarlığı, içerik üreticilerinin gelir adaletsizliği, kullanıcı verileri falan, bunlar gerçekten de sektörün kanayan yaraları diyebiliriz. Çok güncel ve önemli konular. Verasity de diyor ki bizde çözüm var. Şimdi gelin bakalım bu çözüm ne kadar gerçekçi, ne kadar sağlam. Kaynakların işaret ettiği o potansiyel engeller, riskler neler, hep birlikte değerlendirelim.
Tamamdır, o zaman hemen konuya girelim. 2017'de kurulmuş Verasity, dediğin gibi özellikle reklam dolandırıcılığına odaklanmışlar ve izleyicinin dikkatini de ödüllendirmeyi vaat ediyorlar. Ama nasıl? Kaynaklar hep bir Proof of View yani PoV teknolojisinden bahsediyor. Hatta patentli olduğu söyleniyor. Fakat pratikte buna kadar işler ne kadar etkili olabilir? Sanki orada bazı soru işaretleri de var gibi, değil mi?
Kesinlikle, işte orası en kritik nokta. PoV, Verasity'nin patentini aldığı bir teknoloji. Amacı çok net. Bir videonun ya da reklamın gerçekten bir insan tarafından, yani hilesiz, botsuz izlendiğini kanıtlamak. Peki nasıl yapıyor? Şöyle, izleme sırasında IP adresi, fare hareketleri, tıklamalar, sitede kalma süresi gibi birçok anonimleştirilmiş veriyi topluyor. Sonra yapay zeka ve makine öğrenmesi kullanarak bu verileri analiz ediyor. Botları, sahte tıklamaları falan ayıklıyor. Doğrulanmış her bir izlemede değiştirilemez bir şekilde blockchain'e kaydediliyor. Yani şey gibi düşünün, her izleyicinin arkasında durup "Evet, bu gerçek insan" diye teyit eden dijital bir noter gibi. Bu sistem sayesinde de reklam verenler sadece ve sadece gerçek insanlar tarafından yapılan izlemeler için ödeme yapmış oluyor. Hatta VeraPlayer diye kendi video oynatıcıları da var. Bu oynatıcıyı kullananlar da izledikleri için VRA token kazanabiliyor.
Anladım. Peki bu VRA token'ı tam olarak nasıl bir rol oynuyor ekosistemde? Yani bir izleyici, içerik üretici ya da reklam veren olarak bu token bana ne kazandıracak? Ya da neye mal olacak?
VRA, Ethereum üzerinde çalışan bir ERC777 token'ı. Ekosistemdeki işlevi aslında bayağı çeşitli. İzleyiciler, az önce dediğimiz gibi VeraPlayer'dan içerik izleyerek veya reklamlarla etkileşime girerek VRA kazanıyorlar.
Bu kazandıkları tokenları biriktirebilirler, borsada satabilirler ya da stake edebilirler. Yani sisteme kilitleyip pasif gelir elde etme imkanları var. İçerik üreticileri de reklam gelirlerini doğrudan VRA olarak alabiliyor. Reklam verenler içinse kampanyalarını VRA ile finanse etme seçeneği sunuluyor. Kaynaklarda belirtildiği gibi ileride platformun yönetişiminde, yani önemli kararların alınmasında da kullanılması hedefleniyor.
Tokenomik yapıdan da bahsedilmiş kaynaklarda. İşte toplam arz, dağılım, yakım mekanizmaları falan. Bunlar önemli ama bir yandan da şeffaflık ihtiyacı gibi bir zayıflık notu var. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Biraz açar mısın?
Güzel bir nokta orası. Tokenomik, yani token ekonomisi her projenin aslında motoru gibi. Veracity'de toplam arzın önemli bir kısmının staking ödüllerine ve ekosistem gelişimine ayrıldığı söyleniyor. Zaman zaman token yakarak arzı azaltma planları da var, bu da olumlu. Ancak kaynakların işaret ettiği o şeffaflık ihtiyacı meselesi şu: bu tokenların ne kadarının kimlerin elinde olduğu, yani büyük yatırımcılar, ekip üyeleri vesaire ve bu token kilitlerinin ne zaman açılacağı gibi bilgiler her zaman çok net olmayabiliyor. Bu belirsizlik de gelecekte ani satış baskıları yaratıp token fiyatını olumsuz etkileme riski taşıyor. İşte bu yüzden özellikle uzun vadeli düşünenler için tokenomik şeffaflığı çok kritik bir konu haline geliyor.
Projenin arkasındaki ekibe ve işbirliklerine de değinilmiş. Medya, teknoloji, blockchain deneyimi olan bir ekipten bahsediliyor. CEO R.G. Mark'ın dijital medya geçmişi falan öne çıkarılmış. Oyun sektörüyle, içerik platformlarıyla ortaklıklar da kurulmuş. Bunlar kağıt üstünde iyi duruyor tabii ama projenin başarısını ne kadar garantiler sence?
Ekip ve ortaklıklar elbette çok önemli, olmazsa olmaz ama tek başına yeterli değil, kesinlikle. İstersen şu kaynaklardaki SWOT analizini biraz daha dinamik ele alalım. Yani güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar, tehditler. Mesela en büyük güçlü yön ne? Şüphesiz o patentli PoV teknolojisi ve gerçek bir soruna, yani reklam sahtekarlığına çözüm sunması. Ama hemen karşısına bir zayıf yön koyalım, bu teknolojinin benimsenmesi lazım. Yani büyük yayıncıları, platformları VeraPlayer kullanmaya ya da PoV modülünü entegre etmeye ikna etmek gerekiyor. Bu da devasa bir rekabet demek. Kaynaklar da sanırım bu benimsenme hızının yavaşlığına biraz dikkat çekiyor olabilir.
Evet. Rekabet ve benimsenme zorlukları sıkça vurgulanmış. Peki başka kritik zayıflıklar veya tehditler var mı öne çıkan?
Bir diğer zayıf yön olarak mevcut merkezi yönetişim yapısı belirtilmiş. Bu da önemli. Biliyorsun blockchain projelerinin ideali genelde merkeziyetsizliktir. Yani kontrolün tek bir yerde toplanmaması. Veracity'nin şu anki yapısı bu ideale ne kadar yakın ya da zamanla ne kadar merkezisizleşebilir, bu bir soru işareti.
Tehditler tarafına bakarsak sadece YouTube gibi devlerle değil, benzer blockchain tabanlı çözümler sunmaya çalışan başka projelerle de ciddi bir rekabet var. Bir de tabii kripto piyasasının genel oynaklığı, regülasyon belirsizlikleri, bunlar her zamanki risk faktörleri. Güvenlik açıkları da her teknolojik projede olduğu gibi potansiyel bir tehdit.
Peki fırsatlar tarafında ne görünüyor? Orada parlak bir şeyler var mı?
Fırsatlar da hiç az değil aslında. Web3 video pazarı daha çok yeni sayılır, emekleme aşamasında. Burada bir liderlik kapma potansiyeli kesinlikle var. Özellikle e-sport ve oyun sektörüyle entegrasyon çok büyük bir kapı açabilir ki bu yönde adımlar attıklarını da görüyoruz. NFT'ler, Metaverse gibi popüler alanlarda PoV'nin yeni kullanım senaryoları bulması da pekala mümkün. Ayrıca reklam dolandırıcılığına karşı artan farkındalık da Verasity gibi çözümlere olan talebi doğal olarak artırabilir. Yani potansiyel büyük ama yol da bir o kadar zorlu görünüyor.
Anladım. Peki tüm bu bilgileri, kaynaklardaki analizleri falan bir araya getirdiğimizde nasıl bir sonuç çıkıyor ortaya? Verasity için genel tablo nedir?
Şöyle özetleyebiliriz belki, Verasity, online video ve reklamcılık dünyasındaki çok ciddi, milyarlarca dolarlık sorunlara patentli ve kağıt üzerinde yenilikçi duran bir teknolojiyle PoV çözüm sunma iddiasında. Bu ona gerçekten önemli bir potansiyel veriyor. Ancak kaynaklarında altını çizdiği gibi bu potansiyeli hayata geçirmenin önünde ciddi engeller var. Nedir bunlar? Teknolojinin yaygınlaşması lazım, dev rakiplerle başa çıkmak zorundalar, tokenomik ve yönetişimle ilgili bazı soru işaretleri var ve tabii genel piyasa riskleri. Bu yüzden de analizler genelde projeyi yüksek riskli ama potansiyel olarak yüksek getirili spekülatif bir yatırım olarak görüyor. Başarısı neye bağlı? Büyük ölçüde ekibin vaatlerini yerine getirip getirmeyeceğine, teknolojinin gerçekten ne kadar etkili ve ölçeklenebilir olduğuna, kurulan işbirliklerinin somut sonuçlar doğurup doğurmayacağına bağlı olacak. İşte tam bu noktada her zaman söylediğimiz şey geçerli. Kendi araştırmanızı yapmanız, yani DOR, Do Your Own Research ve kendi risk algınıza göre karar vermeniz hayati önem taşıyor.
Anlaşıldı. Oldukça detaylı ve net bir bakış oldu sanırım. O zaman bitirirken size üzerinde biraz kafa yoracağınız bir soru bırakalım. Diyelim ki PoV gibi teknolojiler gerçekten yaygınlaştı. Reklam sahtekarlığını önlemenin ötesinde bu tür doğrulanmış izlenme verileri içerik üreticileri, platformlar ve biz izleyiciler arasındaki o güç dengesini ve değer alışverişini gelecekte nasıl, ne kadar kökten değiştirebilir acaba?